Kuruluş Osman'ın 149. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Taceddin Noyan'ın vedasından sonra kadroya dahil olacak karakter kim? Osman Bey'in İmren Tekin'e hamlesi ne olacak? Malhun Hatun kadrodan ne zaman ayrılacak? Kuruluş Osman'ın yeni bölümü aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. Osman Beylere büyük bir saldırı planında bulunan Taceddin Noyan'ın karargahına 149. bölümde Osman Bey saldıracaktır. Daha sonrasında esir alınacak olan Taceddin Noyan Uçpazar'a götürülerek idam edilecektir. 148. bölümde kadroya dahil olan Taceddin Noyan 149. bölümde ölerek kadrodan ayrılacaktır. Uzun süre kadroda kalması beklenen Taceddin Noyan'ın ölümüyle beraber kadroya Emir Çoban'ın dahil olacağını düşünüyoruz. Emir Çoban'ın uzun süredir Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenilmekteydi. Taceddin Noyan'ın vedasından sonra Emir Çoban'ın yakın zaman içinde kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Taceddin Noyan'ın ölümünden sonra Mehmet Bey tamamen Osman Bey'in safına geçebilir. 149. bölümde Bayındır Bey'i öldürüp Kestel Kalesi'ni ele geçirecek olan İmren Tekin Yenişehir Sarayı'na gelerek Osman Beylere savaş ilanında bulunup Bayındır Bey'in naaşını Osman verecektir. Bayındır Bey'in ölümüyle beraber Osman Bey'in İmren Tekin'e büyük hamleleri olacaktır. 149. bölümde ya da 150. bölümde Osman Beyler Kestel Kalesi'ni İmren Tekin'den alacaklardır. Hatta Osman Beyler diğer kaleleri de fethetmek için fetih hazırlıklarına başlayacaklardır. 148. bölümde Osman Bey Malhun Hatun ve Konur Bey'i vazifelendirmişti. Malhun Hatun gerçek hayatta hamile olduğundan dolayı kadrodan ayrılacaktır. 148. bölümde tamamen kadrodan ayrıldığı düşünülen Malhun Hatun 149. bölümde tekrardan seyirci karşısına çıkacaktır. Fakat en geç iki bölüm içinde Malhun Hatun'un kadrodan ayrılacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.